Merhaba sevgili dostlar. Konya'dan Alanya'da Ringo Kazım'ın mekanına geldim ziyaretine. Hoşuma giden bir husus gördüm. Şurada görmüş olduğunuz ücretsizdir. Dünya paylaştıkça güzelleşir. İhtiyacı olanlar alabilir. Yardımda yarışalım. Fazlası olanlar hayır adına getirebilir. Yani ben bu yazıdan şunu anladım. İhtiyaç fazlası olan insanlar bizim buraya getirebilirler. İhtiyaç olan insanlar da bizden ücretsiz. Getiren de ücretsiz, alan da ücretsiz. İhtiyaç fazlası olan getirebilir. İhtiyacı olan buradan ücretsiz temin edebilir ihtiyacı diye anladım. Doğru mu Kazım?
Doğru hocam, bu gönül işi, bu aşk işi, bu sevda işi, bu benim içimden geçen bir proje.
Gönül işi,
Ben bunun filmini de çektim, 20 dakikalık. Bu işi de seviyorum yani, hayır işini de. Tüm dostlara selam olsun.
Sevgili dostlar, ben gerçekten bu yazıdan etkilendim, gurur duydum. Özellikle Kazım Adıyaman'a bu hususta çok çok teşekkür ediyorum. İhtiyaç sahipleri için, hayır yapacak olan insanlar için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum Kazım Adıyaman'a.
Teşekkür
Yani bana göre iyi bir iş yapıyor, hayır işi yapıyor. Dolayısıyla insanları mutlu etmek için kendi mutlu olmak istiyor. Yani insanları mutlu edebilmek için kendi de mutlu olmak istiyor. Dolayısıyla ihtiyaç fazlası olanlarla ihtiyaç sahibi olanlar arasında köprü olmak istiyor. Bundan dolayı da gerçekten ben Kazım Adıyaman adına mutlu oldum. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bu arada ben İsa Tufan, Konya'dan geldim. Kazım Adıyaman'la birkaç senedir tanışıyoruz. İyi bir arkadaşımızdır. Ziyarete gelmiştim. Vesileyle bu yazıyı da gördüm. Ben mutlu oldum şahsen. Yani insanların yardım etmesini Kazım Adıyaman adına ben de bekliyorum ve istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.